Birkaç gün sonra Peygamberimiz bu defa Mekke halkına İslam'ı anlatmak için Safa tepesinde yüksek bir kayanın üstüne çıkarak şöyle seslendi. Ey Kureyş topluluğu, koşun gelin, size önemli haberlerim var. İnsanlar toplandı. Gelemeyenler niye toplanıldığını anlamak için yerlerine adam gönderdiler. Peygamberimiz şöyle dedi. Benimle sizin haliniz düşmanı görünce ailesini haberdar etmek üzere haykıran adamın haline benzer. Ben size şu vadinin arkasından atlılar çıkacak veya sabah akşam düşman baskınına uğrayacaksınız desem inanır mısınız?
Evet.
Evet, inanırız.
Yalan söylediğini duymadık.
Sana El Emin lakabını boşuna mı taktılar?
Güvenilir bir insansın.
Bunun üzerine Peygamberimiz şöyle seslendi. Ey Abdüşşems oğulları! Ey Abdi Menaf oğulları! Ey Kâb oğulları! Ey Haşim oğulları! Ey Abdülmuttalip oğulları! Kendinizi cehennem ateşinden koruyunuz. Ey Kureyş topluluğu! Allah beni peygamber olarak göndermiştir ve ilk olarak yakın akrabalarımı uyarmamı emretmiştir. Sizi Allah'tan başka ilah yoktur demeye davet ediyorum. Ben ne size Allah'tan gelecek bir zararı önleyebilirim, ne de bir fayda sağlayabilirim. Ey Zübeyir'in annesi, Muhammed'in halası Safiye! Ey Muhammed'in kızı Fatıma! Kendinizi ateşten koruyun. Söylediğim kelimeyi söylerseniz, yani Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik ederseniz, size cenneti taahhüt ederim. Demedikçe de size ne dünyada ne de ahirette bir fayda sağlayabilirim.
Ne diyor bu? Ne diyor bu adam?
Eh, helak olasıca. Bizi bunun için mi topladın? Dinlemeyin şunu. Bizi işimizden gücümüzden etti.
Hadi gidelim.
Gidelim, boşuna bekledik.
Keşke gelmeseydik.
Evet, işimizden gücümüzden ettin bizi.
Böylece Hazreti Muhammed Mekkelilere İslam'ı açık açık tebliğ etmiş oldu. Mekke'ye gelen ziyaretçiler de bu durumdan haberdar olup gittikleri yerlere bu haberi götürmeye başladılar. Mekke'de artık iki grup vardı. Hazreti Muhammed'e iman eden müminler ve Allah'a ortaklar koşmakta direnen müşrikler.